Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yavru balıklarımızın yirminci günü. yirmi gün doldurduk. Büyüklüklere bakalım. Tabi bu aşamaya gelene kadar e, yaklaşık on beşe kadar yavru kaybettik. E, su değişiminden oldu hep. Su çok kirli olduğu için suyu değiştirmek zorunda kaldık. Önceki videolarımızı izlediyseniz görmüşsünüzdür. Bir de e, iki güne bir, üç güne bir çekiyordum normalde ama e, aslında pek de çekesim gelmedi. Çünkü izlenme olmuyor hiç. İzleyenler de hem abone olmuyor hem de beğeni yapmıyor arkadaşlar. O yüzden e, emeklerimiz boşa gidiyor. Şöyle yan tarafa da e, bir daha yavrulattım ben arkadaşlar. Bunu da söylemiştim size önceki videomda. Bunlardan da işte yaklaşık bir yetmiş seksen kadar da burada var. Bugün tekrar başka bir akvaryuma e, yumurta döktüreceğim. Bakalım ne kadar başarılı olacak. E, on günde bir arkadaşlar yumurta döktürebiliyoruz. Siz de o şekilde deneyebilirsiniz. Derecemiz sabit yirmi beşte tutuyoruz. Derecemiz düşerse e, veya yükselirse balıklarda ölüm daha çok oluyor. Bu şekilde arkadaşlar e, yem detayı verecektim. E, yem bilgisi de vereceğim arkadaşlar. Hangi yemleri kullanıyoruz? Artemia kullanıyorum ben çoğunlukla. Artemia hem suyu kirletmiyor. Su temiz kalıyor arkadaşlar. E, Artemia'dan çıkmayanlar diplerde birikinti yapıyor ama onu bir şekilde alıyoruz dipten. Şu an bu şekilde arkadaşlar. Videolarımızı beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.